Psikolojik Araştırma, Danışmanlık ve Eğitim Merkezi PADEM Akademi insanı gündeme alıyor ve insanla ilgili kafa yoruyor. PADEM bünyesindeki Çözüm Noktası programının yapımcısı evlilik ve aile danışmanı Sayın İsmail Eroğlu. Bugünkü konuğum. İsmail Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kemal Bey. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Çok zor bir işe girişmişsiniz. Dünya insanın ayarlarını bozmak için uğraşıyor. Siz teker teker insanları düzeltmek için bir yolculuğa başladınız. Öncelikle tebrik ediyorum. İkinci olarak siz hangi problemleri gördüğünüzde böyle bir programcılığa, yayıncılığa başladınız?
Teşekkür. Türkiye'nin malum yaşamış olduğu süreci biliyorsunuz. O sürecin akabinde biz mağdur insanlara nasıl sahip çıkabiliriz, onlara nasıl yardımcı olabiliriz şeklinde 3-5 arkadaş bir araya geldik. Amacımız yayın yapmak, onların sorularına yayınlar yoluyla cevap vermek. O niyetle başlamıştık ama hiçbir zaman o yazıları yazamadık. Çünkü o kadar çok talep geldi, o kadar çok soru geldi ki baktık bu şekliyle olmayacak. Dedik biz bunları canlı yayınlar şeklinde, sesli yayınlar şeklinde dile getirelim, dillendirelim deyip bu şekilde bir yolculuğa başlamış olduk. Kıymetli arkadaşım Musa Sarıcı Bey ile birlikte.
Sizin ekibinizi de konuşacağız. Sizin beklentilerinizin dışında sizi seyreden insanların daha farklı sorunları, problemleri mi vardı? Hangi konularda, hangi ana başlıklarda sizi zorluyorlar?
İnsana dair, yaşama dair, hayata dair, çocuklara dair, evliliğe dair her türlü konuda destek olmaya, sahip çıkmaya, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi en önemli mesele sizin gördüğünüz çocuklarla ilgili bölüm mü yoksa ailelerin kendi arasında yaşadıkları problemler mi? Sizin ön plana aldığınız sorunlar hangileri?
Daha çok çocuklarla ilgili geliyor. İnsanların çocukları bir mağduriyet, bir sıkıntı ya da zor durumda kaldıkları zaman önceliği çocuklara veriyorlar. Kendi acılarını, kendi dertlerini haliyle unutuyorlar. Ama daha çok eşler arası iletişimle ilgili de, eşler arası çatışmalarla ilgili de çok yoğun bir şekilde soru alıyoruz ya da yardım talebi alıyoruz.
Şimdi 10 yıl önceki sorunlarla, problemlerle bugünkü sorunlar herhalde biraz daha farklıdır. Teknolojiyle beraber farklılaştı. İşte göçlerle beraber farklılaştı. Siz de hani şu kadar yıldan beri bu mesleği yapıyorsunuz. Bunu kıyas edecek olursanız nasıl bir değişim yaşanıyor bu problemlerde?
Coğrafyaya göre, insanların durumuna göre, yaptıkları işe göre tabii ki sorular ve sorunlar değişiyor. Ama şöyle söyleyebilirim. Özellikle günümüzde teknik, teknoloji, telefon bağımlılığı, tablet bağımlılığı gibi konularda çok daha fazla soru geliyor. Bir de insanların kendi özelinde yaşamış oldukları mağduriyetlere göre sorular geliyor. Mesela biz ilk olarak arkadaşlarla bir araya geldiğimizde herhalde dedik bu kadar insan mağdur oldu, mağduriyet yaşıyor. Şu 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 problemleri vardır gibi düşünüyorduk.
Biz böyle WhatsApp grupları kurduk. Kendi dijital medyadan bir şeyler insanlara ulaşmaya çalıştık. Oradan bizlere sorular sormaya başladılar. Bir de baktık ki bizim hiç beklemediğimiz yerden sorular gelmeye başlıyor. Mesela ne gibi? Tuvalet alışkanlığı ile ilgili sorular geldi yoğun bir şekilde.
Hı hı.
Allah Allah dedik, bu niye böyle? Ama şunu gözden kaçırmışız. İnsanlar kampta kalıyor.
Hı hı.
Zaten diyelim tuvalet alışkanlığı çocuklar için başlı başına problemli bir süreç.
Hı hı.
Kampta kalıyor ya da toplu yaşanılan mekanlarda kalıyorlar. Haliyle bu zorlu sürecin üzerine bir de mekan anlamında zorluklar eklenince en çok sorular buradan gelmeye başladı. Bir de tabii yaşanılan çok ciddi travmatik olaylar var. Hani insanlar bir şekilde Türkiye'de kalmış olsalar da, batıya doğru göç etmiş olsalar da yaşadıkları tamamıyla bir travma.
Hı hı.
Haliyle eşler arası ilişkilerle, anne baba çocuklar arası ilişkilerle, ergenlerle özellikle anne babalar arasındaki ilişkilerle çok ciddi problemler yaşanıyor.
Hı hı. Peki siz tavsiyelerde bulunuyorsunuz. Bu tavsiyelerin işe yaradığını gördünüz mü? Geri dönüşler nasıl oluyor?
Tabii kesinlikle insanlar bile özellikle Türkiye'de bulunanları biliyorsunuz, birbirleriyle konuşmaktan çekinir hale gelmiş durumdalar. Ama sosyal medya, dijital medya, internet haliyle insanları daha kolay ulaşılabilir bir noktaya getirdiği için çok daha rahat bir şekilde herkes kendi ev ortamında ulaşabiliyorlar. Bir tavsiye alabiliyorlar, destek alabiliyorlar ya da biz belli arkadaşlarımıza yönlendirebiliyoruz. Haliyle bu şekliyle ciddi anlamda faydasını görüyorlar. Gördüklerini de görüyoruz biz de.
Şimdi çocuklarla ilgili problemler öteden beri Türkiye'de de vardı. Muhtemelen son 5-6 sene, yani 15 Temmuz'dan sonra farklı yönleriyle de olsa bu devam ediyor ama sizin muhatap olduğunuz kesimde aile içi ilişkiler daha düzgün yürüyordu. Peki son dönemde burada bir farklılık var mı? Boşanmalar, aile içi şiddet ve çocukların ortada kalması sorununa, bu sorunla karşı karşıya kalıyor musunuz? Eski oranla yani.
Çok belirgin bir şekilde karşı karşıya kalıyoruz. Eskiden herkesin işi vardı, gücü vardı. Herkes sabah işine gidiyor, hizmeti vardı, koşturuyordu, bir şeyler yapıyordu. Akşam gelince ailesiyle birlikte vakit geçiriyordu. Bir düzen vardı, bir sistem vardı. Ama şu anda birçok kişide bu yok. Ekonomik zorluklar, ekonominin getirdiği sıkıntılar, işsizliğin getirdiği sıkıntılar, mağduriyetlerin getirdiği sıkıntılar, hapis süreci gibi durumlar insanları daha çok böyle gergin bir hale getiriyor. Ciddi anlamda eşler arası ilişkilerde çatışmalar var. Eski oranla baktığımız zaman bize bakan yönüyle en azından ciddi bir problem daha fazla artmış olduğunu söyleyebiliriz. Artı çocuklarla ilgili çok sayıda ergenlik dönemini yaşayan çocuklarda daha fazla ben işte sizin yüzünüzden bunlar başıma geldi gibi anne babalarıyla ciddi çatışma yaşayan çocuklar var çok fazla.
Hı hı.
Evet, benim yaşadığım ülkede de böyle şeylerle yüzleşiyoruz. Anne babasını reddedecek noktaya geliyor. Sizin yüzünüzden bu göçü yaşadık, arkadaşlarımdan ayrıldım, yeni yerlere uyum sağlayamıyorum, ben sizin gittiğiniz yolu tercih etmiyorum deyip tabii bu da ailede başka bir sıkıntıya yol açıyor. Yani bir ömür bir idealin arkasından koşmuş anne baba, öbür tarafta kendi evlatlarına söz geçiremeyen aynı anne baba. Ne tavsiye ediyorsunuz bunlara? Hazır yakalamışken beleşten bir soru da ben sormuş olayım.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hani Japonların bir atasözü var. Derler ki müzik değişti mi dans değişir diye.
Hı.
Günümüzde müzik çok fazla değişti. Ya da dünkü güneşle bugünkü halılarınızı kurutamazsınız diyorlar. Dünkü güneş dünde kaldı. Bugünkü güneşe göre biz halılarımızı kurutmamız gerekiyor.
Hı.
Bugünkü güneş çok farklı. Eskiden ne vardı? Çocukların çevresi belliydi, arkadaş çevresi belliydi. Gittiği arkada kurumlar belliydi en azından.
Hı.
Ona sahip çıkan insanlar çok daha fazlaydı. Bugün bunu göremiyoruz. Türkiye'de bulunan insanların durumu farklı. Batı'ya gelmiş insanların durumu çok daha farklı. Bulundukları ortamda arkadaş edinmede yaşadıkları güçlükler, dil öğrenmede yaşadıkları güçlükler, artı buradaki batıdaki insanların arkadaş çevrelerinin bizim kültürümüzden çok daha farklı bir kültüre sahip olmaları ister istemez onlarda böyle bir kültür şoku dediğimiz durumun meydana gelmesine neden oluyor. Haliyle çocuklar bir ikilem yaşıyorlar, bocalama yaşıyorlar. Bu durumda yapılması gereken şey bana göre şu olmalı. Bir defa anne babalar olarak bizler bir çocuğun yaş dönemi, gelişim dönemi özelliklerini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çok basit bir şey söyleyeyim. Mesela ergenlik dediğimiz zaman her şey normal gidiyor olsaydı bile zaten başlı başına zorlu bir süreç. Bir ergenin ilk yapacağı eylem normal şartlarda bile isyan bayrağı.
Hı hı.
Kime isyan edecek? Kimin otoritesi altındaysa ona isyan edecek. Şimdi bu normalde böyleyken bunun üzerine başka travmatik olaylar gerçekleştiyse, göç gibi, hapis süreci gibi vesaire, bu 2'ye, 3'e, 4'e katlanıyor çocukların yaşamış olduğu sıkıntılar. O yüzden biraz daha böyle esnek olunması gerektiğini ben düşünüyorum. Hani çocuk eğitiminde hep söylenir. Ne sabunu elde tutma gibi. Ne çok gevşek bırakacağız, elimizden düşer, ne de çok sıkacağız. O zaman da fırlar gider gene elimizden.
Hı hı.
Biraz daha böyle. Ama bilemiyorsak bunları o zaman da mutlaka bir destek almayı ben tavsiye ediyorum. Bizden şu şekilde destek alanlar var.
Evet.
Hocam diyor, ben şu kadar yıllık genel müdürlük yaptım, şu kadar yıllık şu işleri yaptım.
Hı hı.
Ama diyor hep başkalarının çocuklarıyla ilgilendim. Şu an kendi çocuklarımla baktım ki arada dağlar kadar mesafeler oluşmuş. Ne yapacağımı bilmiyorum ya da o çocuğumla aramdaki o köprüleri tesis edemiyorum deyip destek alan insanlar var.
Hı.
Çok güzel de fayda faydalandıklarını görüyorum. Arada bir arıyorlar, 15'te bir, ayda bir, haftada bir görüşüyoruz. Birlikte değerlendiriyoruz, durum tespiti yapıyoruz.
O zaman Padem Akademi olarak kıymetli hocam, Çözüm Noktası bir program, bu bir YouTube programı ama bunun dışında farklı danışmanlık hizmetleri de veriyorsunuz.
Çocuğun Evet.
Birebir özel görüşüyorsunuz.
Tabii ki.
Öyle mi anlamalıyız?
Tabii ki, evet. Evet. Aynen.
Nasıl ulaşacaklar seyircilerimiz size? Türkiye'den ya da Türkiye'nin dışından, farklı ülkelerden?
Sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirler ya da Padem Akademi web sitemize ziyaret edip oradan info kısmından bize mail atarak ulaşabilirler.
Ben Çözüm Noktası programlarınızdan bir kısmına baktım, çok da istifade ettim. İnşallah seyircilerimiz de hem programı seyredip istifade ederler hem de hususi görüşmek isterlerse Padem Akademi'nin sosyal medya hesaplarından size ulaşırlar. Programımıza, yayınımıza iştirak ettiğinizden dolayı çok teşekkür ederim efendim.